Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Vallahi kendisini tanıyoruz ama yani icraatları konusunda bisiklet yarışı, festival, başka bir şey yok. Müzikler bilmem ne. Başka bir icraat yok. Ha, temizlik konusunda çalışıyorlar. WC'ler temiz. Çöpler alınıyor. Bir de ilaçlama konusunda biraz sıkıntı var. Uçan haşerelerle ilgili bayağı bir sıkıntı var. Onlarla biraz daha ilgilenirlerse iyi olur.
Pazar çantanızı doldurabiliyor musunuz?
Param olursa dolduruyorum. Param olmazsa da dolduramıyorum.
Peki emekli maaşınız yetiyor mu?
Yetmiyor kızım, yetmiyor. Yetmiyor. Yani bir tavuk aldım, 160 liraymış bütün tavuk istedim. Bıraktım geldim kasaptan.
Ya.
Sağ ol.
Murat Aydın'dan memnun musunuz? Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Ya ben Allah'tan memnunum. Ben kimseyle uğraşmamak istemiyorum. Tamam mı? Fakirin yana varan var, yok. Zengin zengindir her zaman.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Beykoz, teşekkürler. Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Hayır, değilim.
Sebep?
Sebep neden? Çünkü ben Tokatköy'de ikamet ediyorum. Her akşam trafik çekiyorum sahilde. Durakların içine kadar araba ve motor çekiyorlar, o bizi engelliyor. Acil bir hastamız olsa Tokatköy'den SSK Hastanesi 15-20 dakika sürüyor. Bu sorunu geldiğinden beri çözmüyor. Oralara kafe ve kafeteryalar yaparak zaten var olan trafiği iyice çoğalttı. Biz her gün sahile giden adamlarız, işe gidiyoruz. İşe gidip gelirken sıkıntı yaşıyoruz. Hastaneye gidip gelirken de sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden bizim sıkıntımız var. Bir de biz Tokatköylüyüz mesela. Okula giderken gelirken o yan taraflarda tamirciler arabalarını çekiyorlar. Çocuklar kaldırımdan okula yürüyemiyorlar. Zaten var olan okulun da yanında inşaat var. Toz, gürültü, şantiye araçlarının girmesi çıkması falan. Tokatköy tamamen şu anda sıkıntılı bir yer. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Sıkıntımızın da sebebi Murat Aydın olduğunu düşünüyoruz şu anda yani. Bizim sorunumuz bu. Pazarcı esnaf olarak da sıkıntımız şu. Mesela bir iki tane araç buraya yanaştığı zaman zabıtalar hemen gelip kaldırmaya çalışıyorlar. İşte şuraya araba çekin, buraya araba çekin ama sahilde olsun ya da marketlerin önünde olsun bu sıkıntılar olmuyor. İstedikleri gibi çekiyorlar, geliyorlar, gidiyorlar. Yani pazarcı biraz burada üvey evlat muamelesi görüyor. Ya baktığınız zaman bir park alanı yok. Yollar kapanıyor. 2-3 hafta önce bir cumartesi günü yol kapandı mesela. Pazarcının hiçbir haberi yok. Mal yapmışız ona göre. Mal elimizde kaldı, zarar ettik. Bunun sorumlusu kim şimdi? Yani İBB de olsa aynı, Beykoz Belediyesi de aynı. Burada pazarcıları uyaracaksınız. Nasıl 30 Ağustos'ta mesaj atıyorsanız, nasıl bir seminerde mesaj atıyorsanız, arkadaşlar, esnaf arkadaşlar bugün yollar kapalı, bilginiz olsun. Biz ona göre az mal yaparız. Ya bunun gibi sorunlar var tabii. İyi yaptığı şeyler de var ama kötüyün üstünde. Mesela şu sıkıntılı zamanlarda festival falan yapması halkın tepkisini çekti, bilmiyorum. Daha röportajlarda dile getirdiler ama mesela Deprem için çift vergi falan toplandı işte. ÖTV'sidir bilmem nesidir. E sen festival yapıyorsun, konser yapıyorsun. Şimdi bu üstteki alttakinin söylemi birbirini tutmuyor. Tutmayınca da bizim de kafamızda farklı şeyler oluşuyor. Ama işte esnaf olduğumuz için çok dile getiremiyoruz. Arkadaşlar da konuşmak istemiyorlar, çekiniyorlar. Ama bir yerde de söylemek lazım yani. Benim şimdilik diyebileceğim bunlar. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplarız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ne demek, önemli değil.
Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Hayır.
Neden?
Nedeni şu durak. En fazla şu durak. Şu durak bu bölgede Beykoz'da böyle bir durak yok. Yol kenarından da uzakta böyle bir durak olmaz. Müşteri geliyor bize yoldan telefon ediyor, taksi istiyor. Hep belediye başkanımızın sayesinde. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Tamam mı? Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Şu an memnunuz tabii ki. Memnun. <laughs> Ya abi kardeşim Allah bir susun ya.
Peki esnaf olarak pazarla ilgileniyor mu?
Tabii ki geliyor. Arada bir geliyor.
Az önce beyefendi hiç gelmediğini söyledi.
On numara yapıyor. Gürgü geçiyor. Boş yapıyor. Başkan duymadı. Bunu götürüyorlar yani ona göre. Başkan duymasın bunu.
Tamamen tarafsız bir şekilde yayın yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki beyefendinin fikirleri de bizim için önemli. Sizin de aynı şekilde. Başkandan memnun musunuz?
Tabii ki.
Adaylığını koysa tekrar oy verir misiniz?
Düşünmem lazım. <laughs> Veririz, veririz.
Peki. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bu kadar.
Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Çok memnun değilim.
Neden?
Bazı şeylerde eksik yanları var yani.
Ne gibi?
Eskiden her zaman buraya geliyordu, bizim derdimizi dinliyordu. Yani bir şeyler yapmanın peşindeydi ama bu aralar hiç geldiği ettiği yok yani. Özellikle şeyden sonra, seçimden sonra. Yani bize ses olmuyor yani şu anda. Başka.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir soru sorabilir miyim? Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz? Siz?
Evet, benim hemşerim olur. Allah razı olsun. Memnun tabii ki yani. Yine onlarla beraber olacağız.
Tekrar adaylığını koysa oy verir misiniz?
Veririm tabii. Veririm.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Benim hemşerim ya, ne demek memnun? Soru sorman hata zaten. Tabii ki.
Hemşeriniz olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Ondan başka adam var mı? Bir tane
Tekrar adaylığını koysa oy vereceksiniz.
koysa da veririm, aday olmasa da veririm. Adam gibi adam. Daha ne diyeyim ki?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Tek şeyini seviyorum, ayrım yapmıyor. Ötede aynısı, böyle de aynısı. Onun için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba.
Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Murat Aydın'dan desen fazla bir samimiyetliğim yok. Adamı bir iki sefer böyle yolda geçerken gördük. Bak burada fırfır, burası park, bak kokuyu buraya veriyor. Bunları görün söyleyin de düzelsinler, yukarıya doğru boru çıkarsınlar. Ben bunu isterim vatandaş olarak. Memnun olmam ne? Ben ne biliyorum işte.
Benim bir tane oyum var.
Benim bir oyum var. Ben gereken hangi partinin münasipse ona veriyorum. Murat Aydın benim babamın oğlu değil, ben onun değilim. Bir çayını da içmiş değilim. Şeyde vergimi dedik veriyorum, şunu veriyorum, bunu veriyorum. Bak, burada Aşkamadak belediyeler geziyor. Hiç diyor mu bak burada oturup kokuyu sen de alıyorsun şu an.
Evet.
Değil mi? Biz onun kokusunu çekmek mi? Yahut bu parkı kapatsın, yahut da onu kapatsın yukarıya çıkarsın.
Ama şeye söyle, muhtara söyle, muhtar şey söylesin.
Muhtar hangi birini? Tamam bunlara söyle, bunlar alsın notunu söylesin.
Evet doğru.
Alın söyleyin hanımefendi.
Tabii ki. Tabii ki. Akşam izlersiniz.
Kusura bakmayın.
Akşam paylaşacağım.
Evet.
Akşam hangi kanal bu? Beykoz.
Beykoz Gündem.
Beykoz'u çekmiyor ki, çekmiyor ki benim televizyonum be.
Beykoz Gündem. Beykoz Gündem hangi kanalda oluyor? Ben de
Bilmiyorum ki.
İnternette izleyeceksiniz.
İnternette.
İnternet ben o telefonu ancak açıp kapıyorum.
Biz internetten ne anlıyoruz ki?
Başka bir şey yok.
Toruna torbaya söyleyin, onlar size izletsin, olur mu?
Torunlar gelmiyor ki yanıma be.
İnternette.
Gelseler dediğin doğru.
Beykoz Gündem'i aç da izleyelim kendimizi deyin.
Ben A kanalı izlerim eskeriyeti. Yalan yok, A kanalı izleyeyim ben açık konuşacağım.
Mutlu kısım %52 mutlu kısımdansınız yani.
Yalan. Bilmiyorum, ben rahatım ama yani ben de bazı gördüğüm yanlışlıkları söylüyorum.
Ben de bakayım Fox'u izliyorum.
Benim menfaatim değil. Bak benim menfaatim ben de oturuyorum, orada oturuyor.
Fox'un haberini izliyorum şimdi. Tarafsız yayın yapıyor.
Herkes geliyor oturuyor buraya. Burası güzel bir park olmuş. Otobüs durağı, bak koku. İki boruyla çıkarsın yukarıya. Zor bir şey değil.
Güzel bir şey.
Bak koku. Ha şimdi ağzımın içinde onun şeyi geliyor bana. Şu tarafa oturacağım, güneş var. Burada arkadaşım var, yanına otur. Açık konuşayım. Ben bunları istiyorum. Bu ülkenin Beykoz'da halkın, toplumun menfaati neyse onu yapsın.
Yap. Aynen doğru dedin.
Bir tane halk pazarı yapsın. İki tane halk pazarı alsın. Beykoz'da müsait yer var. Halk pazarı desem 24 saat açık ve Beykoz'un da halkından bulsun esnafını.
Beykoz Halk Pazarımız var.
Hani nerede?
Cumhuriyetköy'de.
Buradan Cumhuriyet Köy'e mi gideceğiz şimdi kızım?
Cumhuriyet Köy. Buradan Cumhuriyet Köyü'ne gitmek için otobüse binsem 15 lira alıyor. 15'te gel, elinde poşetlerle mi dolaşacağım? Beykoz bak park yaptınız ya, o parklar bu Sultaniye'nin oralara kamyonlarla girsin. Bedrettin Dalan zamanında yapıldı bu. Ülkenin her belediyesinde vardı. Ben Şişli'de duruyordum o zaman. Şişli'de de vardı, Üsküdar'da vardı, Beşiktaş'ta vardı, Beykoz'da da vardı. Beykoz'a geldiğimde de var.
Ama şimdi yok. Şimdi herkesi insafına bıraktınız. Tarlacı tarlada alıyor. Bunu belediyeler yapsın. Bir adamın üstüne yüklemek olmaz ki. Bir hükümet kalsın, Tarım Bakanı bunu yapsın. Yok öyle bir şey. Her yerde kaç bir belediye var bizim ülkede? 3-4 bin tane var galiba.
Ne?
Belediye. Türkiye genelinde.
Vardır. Bir iki bin tane vardır.
Vardır değil mi? 3-4 bin tane belediye assın ikişer tane halk pazarı, o faizciler durur. Sebzeleri burada yazın çöpe attılar. Çöpe çöpe domatesi çöpe attı, 30 liradan aşağı vermedi. Salatalığı attı, vermedi. Biber attı, vermedi. Ha burada çöpleri görmüyor mu belediye? Çöp alıyor demeyin mi ki kardeşim bunu niye attın? Niye çürüttün? Almadı, satamadım, bozuldu, attı. Yok öyle bir şey. Ucuz versin. Tarladaki ağlıyor, ben televizyonu açıyorum. Tarla dedi, ben de buna diyor, satamıyorum diyor. Almıyor diyor. Görürsen ver diyor. Ben de şaşırdım.
Sen çok dolmuşsun amca.
Dolmuş değilim.
Yeter, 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 yeter.
Bunların içerisinde şunların içinde de en rahat benim.
Yeter, boş ver be. Başkası da konuşsun be.
Şu anda küçük bir esnafım. Devam dediğim esnaflar. Şu an maliyem de açık benim. Bağkur'da emeklisiyim.
Bak 5000 alamıyor. 5000 alamıyorsun.
45 yıl, 45 yıldır, 45 yıldır da devlete vergi mükellefiyim. Şişli'de mükelleftim, şimdi de Beykoz'da mükellefim. Bak dükkanımı kapattım, çektim buraya geldim. İki lak lak edeceğim, camiye gireceğim. Camiden sonra da evime gideceğim. Hadi bakalım.
Peki, çok teşekkür ederim.
Böyle bir şey var mı?
Çok teşekkürler.
Var mı?
Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Evet. Memnunum. Neden memnunum? Neyinden memnunum? Birincisi sahillerimizi güzelleştirdi. Ekstra olaraktan bisiklet turları vesaire hani sosyal yaşam ortamımızı arttırdı diyelim. Daha doğrusu bir hafta boyunca iş, stres, pazar ama hafta sonu bisiklete biniyoruz. Yarışlar oluyor, katılabildiklerimiz oluyor, katılamadıklarımız oluyor ama fiziken katılamasak da gönüllü olarak yani gönlümüz onları da yani çoğu insan söylüyor mesela sahilleri işte İBB yapıyor, şu yapıyor, bu yapıyor. Bugüne kadar niye yapılmadı kardeşim o zaman diye biz söylüyoruz bunu. Soranlara da söylüyoruz. Yani başkanımızdan memnunuz.
Peki pazarcı esnafı olarak memnun musunuz?
Ya ben
Sizinle ilgili midir?
şimdi şöyle söyleyeyim. Murat Aydın başkanımız hem pazar esnafıyla hem dışarıdaki diğer normal dükkan esnaflarıyla herkesle içli dışlıdır. Böyle bir ansızın bakarsın yanında belirir. Biz memnunuz yani, herhangi bir şikayetimiz de yok.
Halk adamı diyorsunuz.
Ya bence halk adamı. Ya zaten bizim uşak <laughs> diyorlar yani. Memleket olarak da şey.
Peki tekrar adaylığını koysa oy verir misiniz?
Şöyle söyleyeyim. Oylama gizli yapıldığı için yani ben resmi olarak konuşayım bu konuyu.
Oylama yaptıkları zaman tekrardan verir miyim?
85. Burada havuç çalışacağım.
Veririm. Ama bunu dile getirmek hoş değil. Çünkü seçim gizli yapılıyor.
Havuç havuç havuç. Hacı abi geldim Hacı abi.
Hani der yani şurada gez, 500 tane esnafı gez. Şu andaki belediye başkanımız Murat Aydın olduğu için herkes ya tabii ki olsun veririz, yine oyumuzu veririz der. Ama oraya sandık başına gittiğin zaman kimin neye verdiği bilinmez. Ama ben samimiyetimle söylüyorum, yine gelse yine veririm.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Biz Beykoz Belediyesi'nden gelmiyoruz. Beykoz'un halkının sesini duyurmaya çalışıyoruz.
Yemin etsene konuştuğunu.
Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Memnunum derken güzel yaptığı şeyler var. Sahilimiz olarak yani gençlerin gezdiği kafeler şunlar falan tabii ki güzel şeyler var ama her insanın olduğu gibi onun da hataları var. Evet, gelip bizim hatırımızı çok az soruyor. Yani başkan olduğu zaman, olacak olduğu zaman geldi. Bir defa daha geldi. Tekrar gelmedi. Sormadı yani. Sorulmasını isteriz. Sadece seçim zamanları değil. Her zaman vatandaşın yanına gelinmesini isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam mı? Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Şu an memnunuz tabii ki. Memnunuz. <laughs> Ya abi kardeşim Allah bir susun ya.
Peki esnaf olarak pazarla ilgileniyor mu?
Tabii ki geliyor. Arada bir geliyor.
Az önce beyefendi hiç gelmediğini söyledi.
10 numara yapıyor. Gırgı geçiyor. Boş yapıyor. Başkan duymadı. Bunu götürüyorlar yani ona göre. Başkan duymasın bunu.
Tamamen tarafsız bir şekilde yayın yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki beyefendinin fikirleri de bizim için önemli. Sizin de aynı şekilde. Başkandan memnun musunuz?
Tabii ki.
Adaylığını koysa tekrar oy verir misiniz?
Düşünmem lazım. <laughs> Veririz veririz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Bir şey değil. Sağ olun. Bu kadar.
Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Şu an en güzel sahili yaptılar. Diğer şeylerinde memnun değilim. Mesela pazar olaylarını, mesela Beykoz pazarını açık alan kapalı pazar yapacağız demişlerdi. Şu anda 5 seneden beri hiçbir şey yapmıyor. Bir esnafla gelip bir iletişim kurmuyor. Hani 5 sene 4 seneden beri hemen 5. seneye girdi. Yani bir pazarda bir görmedik yani. Yine Yücel Bey gezip bir dolaşıyordu, bir eş baş yapıyordu. Aydın Bey hiç görmedik. Yani bu açıdan bir sadece sahili güzel yaptı, ondan memnunuz. Yani başka bir şeyini göremedik yani. Gözle görünen bir şey yok. Bir de cami tuvaletleri. Yani onlar falan güzel yaptı. Diğer başka bir şey görmedik.
Pazarcı esnafıyla ilgili değil diyorsunuz.
Evet, aynen. Bizle ilgili hiçbir şey yapmadı. Aksine hani bizim üzerine vergi mesela işgaliyeleri artırdılar. Yüzde zaten iş yapamıyor. O hastalık döneminde işgaliyeleri ödedik mesela geri vermediler. Hani bize bir yardımcı olmuyorlar yani o konu. Yani işgaliyeleri çok artırdılar yani. Nokta. Başka bir şeyimiz yok şu an. Yani esnafla ilgili bir şey yaptıklarını görmedim.
Başka bir şeyimiz yok.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Kolay gelsin. Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Yer yer memnunuz. Güzel şeyler yapıyor. Yaptıklarından memnunuz. Güzel olmayan şeylerden de memnun değiliz.
Ne gibi?
Mesela o fazla siyasete girmeyelim. Şu an biz memnunuz diyelim yani.
Peki tamam o zaman. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Duruma göre değişiyor. Şimdi kentsel dönüşüm var. Bir türlü Beykoz'da kentsel dönüşüm açılamadı. Bir ondan şikayetimiz var zaten. Yani niye açılamıyor ben merak ediyorum. Bu kentsel dönüşüm niye olmuyor bir türlü? Tam olacak Yücel Başkanımız da varken aynı sorun. Yine devam etti böyle. Açılacaktı, vazgeçti. Açılacaktı, vazgeçti. Ben buna cevap istiyorum yani. Böyle. Niye açılamıyor acaba? Bunu bekliyorum. Başka bir sorun yok.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Memnunum. Memnunum. Güzel, her şey için güzel oldu yani. Tuvaletler, şeyler, bazı şeyler yani şey, çok güzel işler yaptı. Memnunum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Merhaba, kolay gelsin. Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Vallahi ben memnunum. Böyle bir sıkıntısı yok.
Pazarla ilgili midir kendisi?
Vallahi her şeyle ilgilenmeye çalışıyor tabii de insanı mutlu olmaz ki. İnsanlar mutlu olmuyor. Kanaat etmiyor, şükretmiyor. O yüzden sıkıntılar çok. Yoksa sıkıntı yok yani. Herkes mutlu.
Kime göre sıkıntı var, kime göre yok?
Kanaat etmeyenlere göre var. Kanaat edenlere göre yok.
Peki siz kanaat eden gruptan mısınız?
Artık bilmiyorum. Kendime göre yorum yapmayayım. Başkası yapsın.
Peki tamam, kolay gelsin. Teşekkürler. Merhaba, kolay gelsin. Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Çok değiliz. Pazarcıya çok destek çıkmıyor. Yani pazarcıların sorunlarıyla pek ilgilenmiyor. Bu şekilde yani pek yani pazarcıyı ne bileyim mesela şu direği mesela yaptılar, daha dışarı yapabilirlerdi. Pek sorunlarımızla ilgilenen yok. Kendi başımıza kendimiz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Aynı o şekilde yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Belediye Başkanı Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Belediye başkanımız iyi ama bir problem var burada. Geldiği zaman milletin verdiği sözü tutmadı. İmar, tapu bunlar yok. Çalışma hiç yok. Hani Beykoz'da çalışma yok. Tek farklı olmuyor bu. Milletin karnı aç. Doğru mu efendim? Yani tapuyu verecekti, imar açacaktı yok. Hiç bana bu şey yok yani.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim.
Çok sağ olun.
Bunun sorumlusu kim? Ay ne diyeyim ya? Tayyip diyemeyeceğim. Ama Tayyip de. Evet, Tayyip bence. Çünkü her şey onun elinde diye düşünüyorum.
Peki tamam, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Murat Aydın'dan memnun musunuz?
Ben şu an memnunum yani. Yani şu anki yani işlerinden de güzel yani müşteri yani işleri de güzel, gayet güzel yapıyor. Yani şu an baştan beklemedim ama şu an güzel yani. Beğeniyorum yani şu an kendimi beğeniyorum.
Pazarla ilgilenir mi kendisi?
Ya bazen de biraz geri kalıyor ama yani yine de Allah razı olsun elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyor.
Peki halk fiyatlardan memnun mu?
Şu an memnun. Kışın Allah nasip ederse kış inşallah yükselmez böyle. Yükselmezse daha memnun olur yani şu anki. Yani şu anki fiyatlardan biraz memnun şu an.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil mi?
Kolay gelsin.
Sağ olun.